Gökçe, gökyüzünü izlemeyi çok severdi. Ama bir sabah uyandığında, gökyüzünün tamamı griydi. Renklerin hepsi kaybolmuştu. Gökçe, annesinin bahçesindeki en parlak çiçek bile bembeyazdı. "Bu nasıl olur?" diye fısıldadı. O sırada küçük, kabarık ve hafif pembe bir bulut parçası odasına süzüldü. Bulut parçası adının Misket olduğunu söyledi. "Korkarım Gökçe," dedi Misket. "Gökkuşağı anahtarı kayboldu. Bu anahtar olmadan renkler uykuya dalar." Anahtar, gökkuşağı köprüsünün altındaki gizli sandığı açıyordu. "Onu bulmalıyız." Gökçe hemen kırmızı yağmurluğunu giydi ve misketi cebine koydu. Macera başlamıştı. İlk ipucu, Neşeli Baykuş'taydı. Neşeli Baykuş, renkleri geri getirecek olan ilk adımı bulmaları için bir bilmece sordu. Mavi mi, sarı mı? Başlangıç hangisi? Gökçe biraz düşündü. Gökkuşağı her zaman en üstte kırmızı ile başlar. Ama ilk üç renk kırmızı, turuncu, sarı. Misket cebinden fısıldadı. "Anahtarın rengini hatırla." "Anahtar maviydi," diye bağırdı Gökçe. "Başlangıç mavi." Baykuş gülümsedi ve onlara yolu gösteren küçük, mavi bir tüy bıraktı. Tüy, onları pırıltılı şelaleye götürdü. Şelalenin dibinde, anahtarın saklandığı küçük, gri bir mağara vardı. İçerideki sandık çok büyüktü. Misket, "Anahtarın büyüsünü geri getirmek için tüm renkleri söylemelisin," diye uyardı. Gökçe derin bir nefes aldı ve bağırdı. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, çivit mavi, mor. Sandık titredi ve içinden parıldayan mavi gökkuşağı anahtarı fırladı. Gökçe anahtarı gökkuşağı köprüsündeki yerine taktı. Gökyüzü bir anda muhteşem renklere büründü. Gökçe ve Misket birbirlerine baktılar ve kahkahalar attılar. Dünya yeniden rengarenkti, tıpkı olması gerektiği gibi.